Merhaba arkadaşlar. 11 Ağustos 2020 Salı Philadelphia Park altılı ganyan tahmini paylaşacağım. 7'li ples oynayanlar için 7 ile 4 yeterli ples ayağında. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 8, 3, 6, 10, 12 ekonomik oynayanlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 11 ile 4'ü ilave edebilir. İkinci ayak 5, 3, 4, 6, 7 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2, 1, 8'i ilave edebilir. Üçüncü ayak 2, 6, 7, 3 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 9, 12, 11, 4'ü ilave edebilir. Dördüncü ayakta ekonomik oynayanlar 1 numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 5 numarayı ilave edebilir dördüncü ayakta. Beşinci ayak 1, 2, 4. Son ayakta da 1 numara tekimiz. Diğer ekürüsü de çok şanslı. Yani son ayakta ekürler çok şanslı. Philadelphia Park tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.